Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Google hesabınızın veya Gmail'inizin e, şifresi nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Buraya Google hesabım yazın ve aratın. Google hesabı çıkacak karşınıza. En üsttekine tıklayın. Bu benim diğer hesabım. Güvenlik deyin. Burada şifre yazıyor. Ee, şöyle göstereyim. Şöyle şifre yazıyor. Ona tıklayın. Burada e-postamı sansürledim. Göremiyorsunuz tabii ki. Şifrenizi girin diyor. Buraya kendi şifrenizi giriyorsunuz. Ee, sonra e, sizden istediğiniz şifreyi girmenizi istiyor. Buradan yapabilirsiniz. Ben deneyeyim. Şurayı keseyim tabii ki. Evet arkadaşlar, kendi şifremi girdim. Yeni şifre diyor burada. Mesela diyelim ki hmm, mesela burada şifre güvenliğiniz de yazıyor. Mesela ben benim ismim Ahmet. Ah Ahmet e, K S beş Y yaparsak güçlü bir şifre olur. Yani güçlü bir şifre yapmaya bakın. Benim tavsiyem. Yoksa hesabınız eğer Gmail şifrenizi başka biri biliyorsa çalınabilir. Haberiniz olsun. Bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.